İki kolumla bir bacağımı kaybettim. Maddi durum olmadığı için protezlerimi alamıyorum. Maliyeti de çok yüksek. Bütün ihtiyaçlarım eşim tarafından gideriliyor. Yemeğim olsun, suyum olsun, kendi ihtiyacımı kendim göremiyorum. Ee, tekrar yürümek istiyorum. Tekrar kızımın elinden tutmak istiyorum. Kendi ihtiyacımı kendim görmek istiyorum. Ee, bir yerim kaşıdığı zaman kaşıyamıyorum. Ee, bir bardak su dahi kendim içemiyorum. Çok zor. Allah kimsenin kimseye e, vermesin bu durum. Çok zor. Ee, kirada kalıyorum. altı yaşında bir kız çocuğum var. Ee, bundan altı ay önce valinin onayıyla yardım kampanyasını başlattık sosyal medyada. Ee, yardım edecek olan herkesten şimdiden teşekkür ediyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Ben babama protez istiyorum. Yine yürüsün istiyorum.